Selam Sayın Bakanım, hoş geldiniz. Şöyle yaparsanız
Evet, e, İstanbul Ticaret Odası'nın çok e, saygıdeğer başkanı Şekib Avdagiç Bey'in e, ve arkadaşlarımızın, yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın e, görevlerine seçilmesi dolayısıyla e, gecikmiş bir ziyareti e, gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin gündemi, siyasi gündemi, e, seçimler, kampanya e, ve arkasından e, gelişen süreç dolayısıyla e, biraz gecikmeli olarak bu ziyareti yapıyoruz. Öncelikle kendilerine yeni dönemde hayırlı ve üstün e, hizmetler, başarılar diliyorum. E, Şekib Bey ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımız hakikaten e, İstanbul'u hem çok yakinen tanıyan, e, çok ciddi bir birikime, tecrübeye sahip olan arkadaşlarımız. Aynı zamanda da İstanbul'un ticaret hayatıyla ilgili önemli e, bilgi ve deneyim e, sahibi olan arkadaşlarımız. Ben bu dönemde çok başarılı hizmetler yapacaklarından eminim. Bir dünya şehri olan e, İstanbul'un, dünyanın merkezi olan e, İstanbul'un ileriye doğru gitmesinde, daha güçlü bir e, uluslararası metropol haline getirilmesinde İstanbul Ticaret Odamızın da fevkalade değerli katkıları olacaktır. Bu vesileyle e, geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz burada yaptığımız bir İstanbul Kültür Şurası vardı. Ticaret Odası'nın İstanbul'un kültür hayatına, İstanbul'un e, sanat hayatına, İstanbul'un turizmine fevkalade önemli katkıları olacaktır. Bu vesileyle e, içeride yaptığımız görüşmede de hangi ortak projeler üzerinde çalışılabilir? İstanbul Ticaret e, Odası'yla e, Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında kalıcı olarak hangi projeler ortaya konulabilir? Bunları e, müzakere ettik. E, zaten yakın bir temas içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İstanbul'un e, dediğim gibi yeni bir e, vizyona ihtiyacı var. E, bu o, bir dünya markası, Napolyon'a ait olduğu söylenir. Eğer dünya tek bir devlet olsaydı başkenti İstanbul olurdu. Böylesine önemli bir kent. E, ortasından kalbinden deniz geçen şu dünyanın en muhteşem su yoluna sahip olan bir kent. Dünyanın e, çok farklı medeniyetlerini bir arada e, bulunduran bir kent. E, tarihi yarımadası herhalde dünyada eşsiz bir benzeri olmayan e, güzelliğe sahip olan e, bir kentimiz. Dolayısıyla bu İstanbul'u aynı zamanda da Türkiye ticaretinin e, kalbi, atar damarı burası. Ana damarı burası. Türkiye'deki sanayinin de merkezi e, burası. Bütün bu özelliklerle birlikte İstanbul'un daha ileriye gitmesi ve Türkiye ekonomisine e, değerli katkılar e, sağlaması için neler yapılabilir? Bunları e, sürekli müzakere ediyoruz. Bir kere daha gözden geçirme imkanı bulduk. Ben Sayın Başkanımıza ve değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza görevlerinde başarılar diliyorum. Allah yardımcıları olsun. İstanbul'a en güzel hizmetleri yapacağından hiç kuşkum olmadığını da ifade ediyorum. Kendilerini tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Üzerine bir e, Selahattin Camii şeyi.
Tamam, tamam.
Gidiyor.
Allah korusun İstanbul'u Ankara'yı kaybetmesin.
Sayın Vekilim hayırlı olsun.
Eyvallah. Hayırlı olsun.
Her zaman başarılı.
Allah hayırlı olsun. Çok sağ olun. Hayırlı olsun.